Enderun Medya. Nurettin SOYAK. Başyazı. Allah yolunda siz de savaşın. Sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda siz de savaşın. Ancak aşırı gitmeyin. Çünkü Allah aşırı gidenleri sevmez. Bakara 190. İslam medeniyeti sevgi medeniyetidir. İslam savaş taraftarı değil, barış taraftarıdır. İslam kelimesinin anlamlarından biri de barış ortamına girmektir. Savaş, zalimlere haddini bildirmek için son çaredir. Allah'ın mülkünde Allah'a kafa tutanların kafasını kırmaktır. Mekke'de inananlara tahammül edemeyip saldıranlar putperest müşriklerdir. Medine'de vatandaşlık anlaşması yapılmasına rağmen inananları tahammül etmeyip saldıranlar müşrik Yahudilerdir. İman edenlere düşmanlık etmede insanların en şiddetlisinin kesinlikle Yahudilerle Allah'a ortak koşanlar olduğunu görürsün. Maide 82. İslam'ın savaşı şahıslarla değil, zihniyetlerledir. Onun için Rabbimiz sizinle savaşanlara karşı savaşın buyurmuştur. Saldırıya uğrayanlara zulme maruz kaldıkları için savaş izni verildi. Allah onları muzaffer kılmaya elbette kadirdir. Onlar sırf Rabbim Allah'tır dediklerinden dolayı haksız yere yurtlarından çıkarılmış kimselerdir. Hac 39-40. İslam her halde itidali emretmektedir. İnsanlık tarihinde inananlardan başkası ne barışta ne de savaşta itidal gösterememiştir. Küffar ne barışta ne de savaşta kendi koydukları kurallara bile uymamışlardır. Çünkü onlara yön veren nefis ve şeytanları hırs ve tamah duygularıdır. İnsanlığın tekamülüyle beraber gelişen teknoloji, savaş alanında kitle imha silahları, kıtalar arası füzeler, nükleer silahlar insanlığı tehdit etmektedir. Bir zamanların tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu sözü tam da burada anlam kazanmaktadır. Er meydanlarındaki savaşlar yerini masa başındaki düğmelere bırakmış durumdadır. Günümüzde Müslümanların da bu teknolojiye sahip olmaları gerekmektedir. Sataşanlara haddini bildirmezseniz şımardıkça şımarırlar. Mümin savaşta da barışta da güçlü olmak zorundadır. Aksi halde ne dinini, ne nefsini, ne neslini, ne de vatanını koruyabilir. Müminin üzerine düşeni yaptıktan sonra korkacağı, çekineceği hiçbir şey yoktur.
Zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Fatır 38. Savaşta insanın kendine hakim olması elbette zordur. İslam tabilerine o kadar güzel bir ahlak kazandırmıştır ki gözlerin döndüğü, akılların karıştığı bir savaş ortamında dahi Müslümanlar kendilerine hakim olma kabiliyeti edinmişlerdir. Savaş meydanları bu üstün ahlaka şahitlik etmiştir. Çünkü onların hayatı da, cihadı da alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Hazreti Ali'nin savaşta yüzüne tüküren kişiyi affetmesi, müminlerin ne intikam duygusu ne de nefisleri için savaşmadıklarına en güzel örneklerdendir. Hiç şüphe yok ki Allah kendi yolunda duvarları birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak çarpışanları sever. Saf 4. Rabbimizin sevgisini açıkça izhar ettiği sınıflardan bir de davası uğrunda bir binanın duvarları gibi birbirine kenetlenenlerdir. Birbirine yardım eden, birbirine destek olanlardır. Müslüman kardeşlerini zalimin eline bırakmayanlardır. Nice peygamberler var ki kendileriyle beraber birçok Allah dostu çarpıştı da bunlar Allah yolunda başlarına gelenlerden yılmadılar. Zaafa düşmediler. Boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Ali İmran 146. Allah davası uğrunda mücadele eden müminler başına gelenlerden asla müşteki olmazlar. Müminler hayatı emanet bir hayat bilinciyle yaşadığı için hayatın her çeşit gailelerine katlanır. Başına gelen bela ve musibetlerin ecrini de sadece Rablerinden beklerler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sizden önce demir taraklarla kişinin etleri ve sinirleri kemiklerine kadar taranırdı da bu işkence onu dininden döndürmezdi. Başının ortasına testere konarak başı ikiye bölünürdü, bu işkence dahi onu dininden döndüremezdi. Buhari buyurmuştur. Mümin iki hayat arasında tercih yapmak durumunda kalınca, baki hayatı fani hayata tercih eder. O halde dünya hayatını ahiret hayatı karşılığında satanlar Allah yolunda savaşsınlar. Kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse biz ona büyük bir mükafat vereceğiz. Nisa 74. Mümin hakkın hakim olması için kimden gelirse gelsin, zulme ve zalime karşı, kime yapılırsa yapılsın, hakkın ve haklının yanında ve savunucusudur. Size ne oluyor da Allah yolunda ve ey Rabbimiz bizleri halkı zalim olan şu memleketten çıkar, katından bize bir dost ver, bize katından bir yardımcı ver diye yalvarıp duran zayıf ve zavallı erkekler, kadınlar ve çocukların uğrunda savaşa çıkmıyorsunuz.
Nisa 75. Savaşla ilgili ayetlere bakıldığında, İslam'ın ancak inanç yüzünden baskı ve zulmü ortadan kaldırmak için buna izin verdiği görülmektedir. Bu iki ayette müminlerin savaş gayesi ortaya konmaktadır. Allah rızasını elde etmek, zulmü engellemektir. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler de tağut yolunda savaşırlar. O halde siz şeytanın dostlarına karşı savaşın. Şüphesiz şeytanın hilesi zayıftır. Nisa 76. Mümini haklı mücadelesinde güçlü kılan Rabbinin kendisiyle beraber olması ve ona yardım etmesidir. Adem aleyhisselamdan beri devam eden mücadele hak ve batıl mücadelesidir. Hakkın taraftarları Allah'ın adamları, batılın taraftarları ise şeytanın adamlarıdır. Her halde de kazananlar Allah'ın adamlarıdır. Dünyada kaybetseler de ebedi hayatı kazanırlar. Şeytanın taraftarları zaman zaman çıkarları için birbirine düşseler de İslam ve Müslümanlar söz konusu olduğunda hemen birleşiverirler. Dün olduğu gibi bugün de İsrailli Yahudilerle Filistinli Müslümanlar arasındaki savaşta buna şahit olmaktayız. Maalesef şeytanın adamlarının taraflarını daha çabuk belirlediklerine şahit oluyoruz. Allah'ın adamları nerede? Andolsun eğer Allah yolunda öldürülür veya ölürseniz Allah'ın bağışlaması ve rahmeti onların topladıkları dünyalıklarından daha hayırlıdır. Ali İmran 157. Müminin vicdanı zulümler karşısında incinir, acır. Mümin bu zulmü engellemek için tüm gücüyle çalışır. Dünyanın faniliği ve ölüm bu hayatın gerçeği olduğuna göre mümin için şehadet dünya değiştirmenin en izzetli ve şerefli yoludur. En kârlı bir ölümdür. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Ali İmran 169. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, yeryüzünde şehidin kanı kurumadan önce onun hurilerden iki karısı, emzikli yavrularını çölde kaybedip aniden bulan anne heyecanıyla ellerinde birer takım elbise olduğu halde onu karşılarlar. İbn Mace. Yaptıkları zulüm ve birçok kimseyi Allah yolundan alıkoymaları, kendilerine yasaklanmış olduğu halde faiz almaları, insanların mallarını haksız yere yemeleri sebebiyle önceden kendilerine helal kılınmış temiz ve hoş şeyleri Yahudilere haram kıldık. Nisa 160. Kurtuluşun yollarından biri de Allah yolunda cihad etmektir. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının. Ona yaklaşmaya vesile arayın ve onun yolunda cihad edin ki kurtuluşa eresiniz. Maide 35.
İman edip hicret eden ve Allah yolunda cihad edenler ve muhacirleri barındırıp onlara yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için bir bağışlanma ve bol bir rızık vardır. Enfal 74. Maalesef Gazze zulmünde ümmet yere çakılıp kalmıştır. Ölen Filistinli kardeşlerimiz değil, ümmettir. Akan kan Filistinli kardeşlerimizin kanı değil, ümmetin kanıdır. O zaman cenaze namazı kılınması gereken de ümmettir. Ey iman edenler! Ne oldunuz ki size Allah yolunda sefere çıkın denilince yere çakılıp kaldınız? Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatını mı seçtiniz? Oysa ahirete göre dünya hayatının yararı pek az bir şeydir. Tevbe 38. Eğer Allah yolunda sefere çıkmazsanız sizi elem dolu bir azapla cezalandırır ve yerinize sizden başka bir toplum getirir. Tevbe 39. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Ali İmran 92. Rabbim sana Musa aleyhisselamın yakarışıyla yakarıyoruz. Yahudi zalimlerinin gücünü, kuvvetini kır. Onlara hak ettiklerini ver. Onlar dün peygamberlerine zulmettikleri gibi bugün de mümin kullarına zulmetmektedirler. Onları helak eyle. Ümmet yerine çakılıp kaldı ama onlar her şeyleriyle cihad ediyorlar. Canlarını, mallarını, evlatlarını feda ediyorlar. Cihad meleklerini onların yardımına yetiştir. Musa şöyle dedi. Ey Rabbimiz! Gerçekten sen Firavun'a ve onun ileri gelenlerine dünya hayatında nice zinet ve mallar verdin. Ey Rabbimiz! Yolundan saptırsınlar diye mi? Ey Rabbimiz! Sen onların mallarını silip süpür ve kalplerine darlık ver. Çünkü onlar elem dolu azabı görünceye kadar iman etmezler. Yunus 88.